Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Muğla Milas Danışment mevkiine geldik. Burada 2300 metrekare bir zeytinlik tanıtacağız değerli dostlar. İçerisinde 50 adet zeytin ağacı var. Bunların sanırsam 5-6 tanesi 50-100 yaşında, geri kalanlar ise 5-6 yaşında yeni meyve veren ağaçlar. Düz bir zemindeyiz. İçerisine kadar araçla gelebileceğiniz bir zeytinlik alanı. Normalde şimdi insanlar izliyordur, görüyordur belki. Dağın başında adam dönümüne 100 bin TL istiyor, 50 bin TL istiyor, 200 bin TL istiyor ama burası öyle bir yer değil kesinlikle. Şöyle göstereyim sizlere. İçerisine kadar aracınıza gelebiliyorsunuz. Zeytinliğimizin kadastro yolu mevcut. Siz buradan aracınızla gelip aracınızı zeytinliğinizin içerisine kadar getirebiliyorsunuz. Artı olarak elektrik direkleri hemen dibinden geçiyor. Hatta fark etmişsinizdir. Şurası değerli dostlar, şu daha doğrusu. Elektrik direği, isterseniz elektrik suyunuzu bağlatabiliyorsunuz. Zeytininizi kullanabiliyorsunuz. İçerisinde ev, tiny house ya da prefabrik tarzında bir yapı yapabiliyorsunuz. Hemen dibinde, belki ağaçlardan fark etmiyorsunuz ama drone çekimlerinden fark edersiniz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere ana yol hemen dibimizde. Yani bir parsel var aramızda. Sıfırda değil aslında, hani gürültü patırtı fazla olmasın diye. Sıfırda değil, ana yola ikinci parsel hemen dibinden kadastro yolu geçiyor. Siz de aracınızla içine kadar gelebiliyorsunuz. Değerli dostlar, gördüğünüz üzere gerçekten güzel bir zeytinlik. Güncel fiyatımız ne diye soracak olursanız 3 milyon 250 bin TL satılık. Yani dediğim gibi şimdi dağın başında da zeytinlikler var. Yok değil ama burası merkezin içerisinde elektrik, suyu mevcut. İsterseniz içerisinde tiny house, prefabrik tarzında bir yapı yapabilirsiniz. Hemen dibimizde zaten şu an içerisinde yaşam olan evler var değerli dostlar. İsterseniz siz de bunlar gibi bir yapı yapıp içerisinde yaşayabilirsiniz. Çünkü hiçbir eksiğimiz yok. Elektriğimiz var, suyumuz var, kadastro yolumuz var, resmi yolumuz var. Etrafımızda komple tel örgümüz mevcut. Onun dışında etrafımızdaki diğer tarlaları baz alacak olursam birçok zeytinlik, birçok mandalina, portakal bahçeleri mevcut değerli dostlar. Gördüğünüz üzere şöyle görüntümüz gayet güzel. Tarlamızın tamamı düzlük dostlar. Belki telefondan fark ederseniz. Burası sana şuraya versene bir. Şöyle teli dönüyor değerli dostlar. Şu an telini falan dikmişler, bitirmişler zaten. Bayağıdır zaten tel etrafı dönmüş. Gördüğünüz üzere ta karşıdan o büyük ağaçların oradan dönüyor. Dibinden de kadastro yolu geçiyor. Yani arsanın bütün cephesi kadastro yola sıfır. Şimdi zeytinlik yasasında farklı farklı yasalar var. Kadastro yoluna sıfır olan zeytinliklerde genelde imar durumu biraz daha farklılık oluyor. Yani resmi bir ev yapma durumunuz da olabilir. Yani onu da baz alabilirsiniz. Sorup soruşturabilirsiniz tabii ki. Onun dışında isterseniz tiny house prefabrik tarzında bir yapı yapabilirsiniz. Yani büyük bir yapı yapabilirsiniz buraya. Çünkü 2300 metrekare zeytinlik ağacımız var. Gördüğünüz üzere ağaçlarımız da bayağı bir büyümüş değerli dostlar.
Birçok ağacımız var. Çok güzel bir dizayn yapılmış. Böyle ağaçlar tane tane. Baksanıza buranın sana da bir göstersene. Tane tane böyle ekilmiş. Arasındaki mesafe güzelce bir hesaplanmış. Yani şu mesafe ile şu mesafe aynı tutulmuş. O yüzden böyle düz dizayn bir şekilde yapılmış. Gerçekten güzel görünüyor. Görüntümüz gayet güzel. Hatta şöyle bir geçelim biraz. Değerli dostlar, siz siz olun. Yatırımı toprakta değerlendirin. Gerçekten son zamanlarda da çok gördük zaten. En büyük yatırım topraktan geliyor. Siz siz olun, bu tür arsaları kaçırmayın. Hemen dibimizde fark ediyorsunuzdur belki. İçerisinde yaşam olan evler mevcut. Şu ağaçlara baksanıza, kim bilir kaç yaşındadır değerli dostlar. Bayağı şekilden şekle bürünmüş artık. Ağaç yaşından dolayı zeytin ağaçlarını biliyorsunuzdur. Gerçekten uzun ömürlü ağaçlar. Yani ufacık bir suyla bile bayağı bir uzun ömür geçirebiliyorlar değerli dostlar. Evet değerli dostlar, siz siz olun, yatırımınızı en doğru şekilde yapın. En doğru yatırım nedir? Euro değil, dolar değil, altın değil, sterlin değil. Kesinlikle ve kesinlikle gayrimenkul ve arazi. Araziden vazgeçmeyin. Dünyanın en karlı şeyi bana göre arazidir. Hatta büyük ülkeleri, büyük insanları baz alacak olursam genelde en büyük yatırımı direkt araziye yapıyorlar. Çünkü arazinin hiçbir kaybı yok. Akarı yok, kokarı yok, atmaz, şaşmaz, batmaz, hiçbir sıkıntısı yok değerli dostlar. Tek tapu, tapunuzu alıyorsunuz, evinize gidiyorsunuz. Altını çizerek söylüyorum, hisseli değil. Bakın hisseli değil kesinlikle. Tek tapu, bir kere de tapuya başvuru yapıyorsunuz, tapunuzu alıp evinize gidiyorsunuz değerli dostlar. Para bir yana, tapu bir yana derler ya. O misal drone çekimlerden de fark etmişsinizdir. Merkezi konumdayız, etrafımızda evler falan mevcut. Resmi ana yol dibimizden geçiyor. Kadastro yolu mevcut. Etrafı tel örgülü. Gerçekten kaçınılmaz bir fırsat. Güncel fiyatımız 3 milyon 250 bin TL. Evet değerli dostlar, siz de arsamız hakkında detaylı bilgi için ya da bölgeyi tanımak, daha fazla soru sormak için bizimle WhatsApp ve GSM üzerine iletişime geçebilirsiniz. Aklınızda takılan bir soru varsa yorumlar kısmında da ekleyebilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.